Merhabalar arkadaşlar. AnneKızlı Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ağızda dağılan, kıyır kıyır olan güzel bir kandil simidi tarifi vereceğim. Hadi gelin yapımıza başlayalım. Malzemelerimiz arkadaşlar: 3 su bardağı unu kabımın içerisine koydum. 125 gram tereyağı, 2 yumurta kullanacağım. Birisi üzerine olacak. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı mahlep, yine 1 tatlı kaşığı da tuz ilave edip hamurumuzu yoğuruyoruz arkadaşlar. Şöyle tezgahımıza unumuzu döküp hamurumuzu toparlayalım arkadaşlar. Bir dakika yoğuralım. Fazla da yoğurmayalım ki içerisine koyduğumuz tereyağı çıkmasın. Çıkarsa çünkü şekil vermemiz daha zor olur. Şöyle yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Şimdi mandalinadan biraz daha büyük şekilde yuvarlaklar oluşturalım. Daha sonra şekil verelim. Şimdi hamurumuza şerit şeklini veriyoruz arkadaşlar. Her tarafı eşit olacak şekilde. Daha sonra iki ucunu birleştiriyoruz. Şöyle üç parmağımızla şekil veriyoruz. Şöyle tepsimize koyuyoruz. Diğer hamurlarımızı da bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. Kandil simitlerimi hazırladım arkadaşlar. 20 taneye yakın kandil simiti çıkıyor. Şimdi yumurta sarılarını üzerine sürelim. 180 derecede ısıtılmış fırında 10-15 dakika pişirelim arkadaşlar. Şöyle üzerlerine hem susam hem çörek otu koyalım.
Şimdi kandil simitlerimizi fırına gönderebiliriz. Kandil simitlerimiz fırından çıktı arkadaşlar. Şöyle servise hazır hale getirelim. Deneyenlerin yorumlarını bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkesin kandili mübarek olsun arkadaşlar. Rabbim dualarımızı kabul etsin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.